Suhandan. Bütün gece düşündüm, taşındım. Sen haklısın yavrum. Korkma gel, gel. Kudret Hanım'ı ben çağırdım kararımızı bildirmek için. Kudret Hanım, benim torunum sizin yeğeninizle evlenmeyecek. Bu evlilik gerçekleşmeyecek. Gelin başka bir çözüm bulalım.
Son sözünüz bu mudur?
Budur.
Yapacak bir şey yok. Madem kızınız istemiyor, sizin de kararınız böyle.
Böyledir.
Kan dökenin kanı damarında kalmaz. Bizim anlaşmamız kanla yazıldı. İsteseniz de silemezsiniz.
Babaanne.
Karnındaki bebek de sen de öleceksin. Biz özgüçleriz. Bize verilen sözler tutulmazsa bu ailenin şah damarını keseriz.
Ben sadece senin hayatını değil, ananın, babanın, kardeşinin, Serhat abinin ve bu konakta her kim yaşıyorsa hepsinin hayatını, canını kurtardım. Evleneceksin.
Hoş geldin güzel yeğenim.
Hoş gördük yenge.
Nasılsın Hamit?
Hamdolsun yenge. Hamdolsun.
Hazır mısın oğlum? Biz bu anlaşmayı niye kabul ettik biliyorsun değil mi Hamit? Bırak onlar biz bu kan davasını bitirdik zannetsinler. Bırak onlar biz bu kavilleşmeyi kabul ettik zannetsinler. Zannetsinler ki Serhat Demirkan ikide bir bizimle uğraşmasın. En kısa zamanda Suhandan Demirkan'la nikahınızı kıyacağız. Tolga Hanım'ın çocuğunu kucağıma alana kadar sabredeceğiz.
Allah'ın izniyle ederiz.
Bu kız aslında benim oğlum için basit bir gönül eğlencesi. Kapımızın önündeki kula bile layık değil. Süründür onu Hamit. Yaşarken öldür. Gururunu ayaklar altına al. Kadınlığından utansın. Ama önce nazik ol. Önce sana inansın, sonra güvensin. Sonra, sonra sen ne yapacağını çok iyi biliyorsun.
Emrin başım üstüne.
Ee Hamit, karın çocukların nasıl?
Hepsi duacınız.
Ha, iyisin iyisin maşallah maşallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu insanların ne işi var burada? Defolun gidin evimizden.
Serhat kendine gel.
Babaanne, bu insanlar bu konağa basmadı mı? Suhandan'ı kaçırmadı mı? Zümrüt de beni öldürmeye kalkmadı mı? Ne işi var bunların burada? Niye hiç kimse bir şey olmamış gibi davranıyor burada? Biraz kendinize gelin ya. Burada vurayım komutanım.
Kudret Hanım'ın elini öp.
Suhandan. Suhandan bir şey yapmak zorunda değilsin. Ben seni korurum abi.
Biz bir söz verdik Serhat abi. Tutacağız.
Ben yeğeninizle evleneceğim.
Aferin kızım. Aferin. Önce tanışın, konuşun.
Gidebiliriz Hamit Bey.
İhsan. İhsan Suhandan'ın yakın koruması. Nereye giderse oraya gider o da. Siz de onunla tanışın. İhsan, ayrılma yanlarından. Emredersin komutanım. Ben bu evliliğe hiçbir şekilde izin vermiyorum. Ve bozmak için de elimden geleni yapacağım. Eğer Suhandan'ın saçın teline bir zarar gelsin, Özgüç ailesinden bir kişiyi sağ bırakmam. Haberiniz olsun.
Böyle analık olmaz. Yeter. Siz de içinizdeki kötülüğe oğlunuzun acısını bahane etmeyin artık.
Ah gelin, kınalı gelin. Yazık sana gelin.
Kudret Hanım, aramızda yaşanan bu tatsızlıklara böylece kalıncana bir sünger çekmiş bulunmaktayız. Binaenaleyh çocuklar sayesinde aramızdaki bu husumeti de tarihin kirli ve karanlık sayfalarına gömmüş bulunmaktayız.
Bunları bilahare konuşuruz Abbas Bey. Şimdi benim yapmam gereken çok önemli bir konuşma var.
Müsaade sizindir.
Burhan, başlayın.
Emrin baş Müslüm atla.
Bundan sonra hısım oluruz inşallah.
İnşallah.
Ofise de bekleriz. Yalnız gelirken garel garel gelin. Kazasız belasız.
Süründür onu Hamit. Yaşarken öldür. Gururunu ayaklar altına al. Kadınlığından utansın. Ama önce nazik ol. Öyle hemen ürkütme. Önce sana inansın. Sana güvensin. Sonra... Sonra sen ne yapacağını çok iyi biliyorsun.
Bu senin. Yüz görümlü diyelim.
Yok. Yok, ben kabul edemem bunu.
Kolye tekrar kutusuna girmez. Boynunda da çok güzel duracak. Biliyor musun? Tolga almış bunu sana. Odasında bulmuş Kudret yengem. Boynuna tak ki hiç unutmasın dedi.
İyi misin Suhandan Hanım?
İyiyim, iyiyim.
Üç kızım vardı benim. Yıllarca hiç oğlum olmadı. Sonra Tolgahan doğdu. Doktorlar yaşamaz ölür dedi. Yaşadı benim oğlum. Ölür dediler. Ama yaşadı. Senin baban, senin o katil baban benim oğlumu öldürtene kadar. Morga gittim ben. Yüzü yoktu oğlumun. Yüzü yoktu.
Bu tarlalar, topraklar, araziler hepsi Özgüç ailesinin malıdır. Güneydoğu'da, İç Anadolu'da. Öyle tarlalarımız, arazilerimiz vardır. Toprağı işleriz. Onun dışında birkaç başka iş de yaparız. Sen geldiğin aileyi tanı, bil, gör diye getirdim seni.
Hoş geldiniz.
Bunlar da benim bacılarımdır. Hepsi Özgüç ailesinin önemli kadınlarıdır. Emekleri büyüktür. Bundan böyle Allah'ın da izniyle senin de bacın olacaklar. Suhandan Hanım da zevcem olacak. O da sizin hanımınızdır. Ona saygıda, sevgide, hürmette kusur göstermeyeceksiniz. Hadi gelin, şimdi tek tek hanımınızın elini öpün.
Ay yok, olur mu öyle şey?
Suhandan, bunların sorgusu suali olmaz. Elini öpecekler.
Ailemizin gelenekleri çok sarihtir Suhandan. Bunlara herkes uyar. Senden de uymanı bekleriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.